altı A projesinde biz, altı A projesinin biliyorsunuz TÜBİTAK Uzay, onun pilot ortağı ve yöneticisi Aselsan, TUSAŞ ve biz varız. Bizim rolümüz orada e, nispeten diğer partnerlere göre küçük olmakla birlikte önemli bir rolümüz var. Biz aslında uydunun yer ile haberleşen, yani uydunun üzerindeki birçok datanın yere indirildiği bizim T C R dediğimiz e, sistemi yapıyoruz. Bir haberleşme sistemi aslında. Yine önceki diğer projelere yaptığımız haberleşme işine benziyor. Tabii temel farklılık şu: bunu uzayda uzay kesimi ve yerde yer kesimi olmak üzere iki modemi ve bu modemi besleyen pasif eleman dediğimiz işte bunun anteni, e, waveguide'ları tasarlıyoruz. Dolayısıyla bu sistem olmadan aslında uydunuz yukarıdaki konumunu, üzerindeki sıcaklık durumunu, üzerindeki power durumunu bir şekilde yere bildirmesi gerekiyor. Yer ile bu iletişimi sağlayan kısmı CTech gerçekleştiriyor. Dolayısıyla bunun iki kısmını yapıyor. Yer kısmını ve uzay kısmını. Tabii uzay kısmı biraz zorlu bir kısım. Niye? Çünkü orada fizik şartları dünyadaki gibi değil. Orada radyasyon daha yüksek. Orada sıcaklık farklılıkları çok yüksek. Dolayısıyla tasarımların uzay sınıfı tasarımlar olması gerekiyor. Burada bir temiz odamız var. Bu temiz odada da bu uzay tarafında çalışacak komponentlerin çip seviyesinde tasarımını yaptığımız bir temiz odamız var ve testlerini yaptığımız bir bölümümüz var. Dolayısıyla altı A'da da bu kısımla ilgili çalışmaları yürütüyoruz.